Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Last Day on Earth Survival'a devam ediyorum. Arkadaşlar bugün bu videoda karma bir şey yapacağım. Şöyle öncelikle bunları açacağım. Şu weapon crate'leri açacağım. Sonra da caps'leri harcamaya gideceğim. Tabii caps'lerden pek bir beklentim yok ama şunlardan iyi beklentilerim var. Evet, şimdi hemen açalım mı? Ya da bir dışarı çıkalım, belki Dealer Joe gelmiştir. Onun görevlerini yapayım. Arkadaşlar neden dışarı çıkıp Dealer Joe geldi mi diye bakıyorum. Çünkü radyoda Dealer Joe ile konuşma şeyi gelmiyor. Bazen gelmiyor. Evet, gelmemiş. O yüzden açalım bence. <laughs> Çok heyecanlıyım. Uzun zamandır biriktiriyorum. Bu videoya nasipmiş. Karma bir video olacak. Hadi açalım. İşte bu be, pompalı. Zaten böyle silahlar istiyorum. Böyle silah. Uf, bir pompalı daha. Üf, bir pompalı daha. Hadi be. Ya. Yapma. Yapma. İşte bu. Çok güzel. Yapma. Yapma. İşte bu. İyi. Silahlar fena değil. Açıkçası bunlara da ihtiyacım vardı. Ama bunlar güzel oldu açıkçası. Belki bir videoda kullanırım bunları. Şimdi bunları ben bir... Neyse, bırakmasam mı? Bir saniye, hemen geliyorum. <laughs> Ben şimdi o silahları falan bıraktım arkadaşlar. Bunları da böyle yaptım. Canım öyle yapmak <laughs> istedi. Arkadaşlar az önce yanlışlıkla videoyu kapattım. Tekrar çekime başladım. Yani bu aslında bu iki videoyu birleştireceğim. O yüzden sıkıntı değil. <clears throat> Evet, şimdi gidelim. Bir de Dealer Joe geldiyse hari ağlarım ya. Gelmemiş tam. Evet, şimdi uçalım buraya. Uçalım, kaçalım. Hadi. Ha, takıldı oyun. Çok güzel. Çok güzel. İnternet de gitti. Çok güzel. Heh, sonunda. Evet, gidelim. Bu arada burada pek bir silah yok. İki tane katanam var. <laughs> Bir tane de çekiç. 5 tane de engine parts varmış. Evet. Şimdi gidelim. Burada da şu 57 tane kapağı yok edelim. Aslında burada da bir 9 tane falan vardı galiba. Ya da 8, 7, 6, 7 tane. Yani 6 kere çevirmelik hakkımız olacak. İnşallah bir jackpot gelir ama ya pek bir beklentim yok açıkçası bu hemen hemen 60 tanelik şeyden. Pek bir beklentim yok ama denemek lazım. Bir saniye, ben buraya uzun zamandan beri ilk defa geliyorum. Yani yeni <clears throat> sezon geldi geleli gelmedim. Buraya ne olmuş? Hala giremiyoruz mu ya buraya? <clears throat> Ne zaman acaba buraya girebileceğiz acaba? Neyse. Şöyle.
Burada bir şey bıraktım mı ben? Yok. <laughs> Hadi bakalım. Evet, 6 tane açabiliyoruz. Evet, kendimiz çevirelim. Evet. Geleceğinden zaten ümidim yoktu. Benim şansım o kadar değil. Evet, görüyorsunuz. Evet, şanssızlığın bu kadarı. Aa, geldi. Şanssızlığın bu kadarı, evet arkadaşlar. Kısa bir video oldu. Başka yapabileceğim bir şey varsa onları da yapmaya çalışayım. Ben madem bir eve gideyim geleyim. Eve geldim. Şuradan bir su içeyim. Karakter susadı, eve geldim gibi. <coughs> Evet. Buradan arkadaşlar kazancımı göstereyim şu. Burası normalde arkadaşlar bitmiş silahlar bölümü diyeceğim de bunlar burada ne iş var? Neyse kalsın. <laughs> Bitmiş silahlar bölümü diyeceğim de. Sonra bugünkü kazancımız şu, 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 şu ve şu. Evet. Bugünkü kazancımız şu 5 tane. Artı orada bir tane daha gösterdim. Burada buraya koyduğum bir şey yok. Genelini hepsini oraya koydum. Diğer sandığa koydum yani. Yani böyle silah sandıkları birbirinden uzak kalmış. Ben bir ara eve düzenleme yapacağım zaten. Hiç merak etmeyin. Evet. Şu iki katana. Evet, şu iki katana, başka ne var? Bir tane maçete. Bir tane ya da iki tane, iki tane de bundan. Evet, bugünkü kazancım bu kadar. Başka evde yapabileceğim bir şey varsa onu da yapayım. Önceki videoda arkadaşlar balık tutmuştum. Balıkları da göstereyim size şöyle. 5 tane balık tutmuşum. Başka ne yapabilirim? Şöyle burada da copper bar. Burada ne var? Bunlar varmış. Bakayım. Bir de bu görevlere bakalım. Task. Yapabileceğim. Arkadaşlar gidelim mi? 5 level yapayım hemen. Şurayı. Visit the hotel. Motel. <laughs> Her neyse, ne fark eder ya. <clears throat> Ben madem otele gidip geliyorum. Evet, karma video demişken bir de o tam otelin yanı. Hemen gidip şunu da halledeyim arkadaşlar. Bari en azından bir kazanç daha çıkaralım. Belki içinden Allah bilir şey çıkar. <laughs> Neydi o, weapon crate? Weapon crate çıkarsa güzel olur. Ama tekli çıksın aslında yani. Şey, tekli derken yani eğer weapon crate çıkmazsa direkt tekli çıksın istiyorum. Şu an uzun zamandır drop'tan tekli mekli çıkmıyor bana. O yüzden silahlarım az. Zaten çok da silahım yok. Böyle ikide bir Dealer Joe'ya gidip görev yapsam aslında bayağı bir silahım olur. Bir saniye, şuradan görmem lazım. Bu arada şunu da vuralım da en azından level kasmış olurum.
Üf. Çok güzel uçmadım arkadaşlar. Bir de şunu öldürelim. Ne çıkacak içinden? Aa, bu güzel. Ya güzel derken bandaj yapmak için lazım oluyor. Yoksa ya bir de şey, kıyafetler için kumaş. Onun ismi aklıma gelmedi şu an. Hadi be, neyse. Ulan ikide bir Saw Blade çıkıyor, evde Saw Blade doldu ya. <laughs> Neyse. Gidelim buradan. Otelde girelim. Arkadaşlar video kısa oluyor biraz ama ne diyeyim yani. Uhu. Neyse ben hemen halledeyim her şeyi. Evet arkadaşlar. Şimdi de Dealer Joe'ya tekrar geldim. Bir weapon crate daha alacağım. Şöyle halledelim hemen eşyalarımı. Ve evet, trade. Hadi bunu da açalım. <laughs> Abi yeter Saw Blade ne ya? Ev Saw Blade kaynıyor. Yeter. Silah ver bana. <laughs> Ya abi Saw Blade ne ya? Yeter. Yeter, Saw Blade verme. Saw Blade dışında bir şey ver. Şu motelde gidelim hemen. Ziyaret edip de hemen şu görevi de tamamlamış oluruz hem. Güzel olur. Earn Friendly Chuck. Kaçıncı görev ben ödül almışım? 4. Shepherd Puppy alacağız şimdi de. Bununla birlikte. Hayır, evet. Şimdi buraya da girelim de. <clears throat> Evet. Ama buraya ben dalmayacağım. Daha sonraki videolarda belki otele gelirim. Sadece görev için geldim. Evet. Tasks. Allah dur. Şuradan şunları da alalım. Neymiş bu? Bir ara bakarım. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünce Discord'da da gelmeyi unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar 50 aboneye az mı kaldı bilemeyeceğim. 50 abone için sizin desteklerinizi bekliyorum. Hoşçakalın ve bay bay.